Hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Furkan. Bugün sizinle Ark Survival oynayacağız. Smilodon evcilleştireceğiz. Ve Ankylosaurus evcilleştireceğiz. Smilodon'u ben önceden evcilleştirmiştim. Çünkü yemes, yemek veriyoruz, çok zor yediği için, çok uzun zaman sonra yediği için hızlı evcilleştirdim onu. Ben yani videoya işte o zaman başlamadım. <clears throat> Şimdi Ankilo evcilleştireceğiz Smilodon'dan sonra. Zaten Smilodon'un eğrini takalım. Evet. Ha, şimdi oldu. Altı bilgiler yazıyor, onları okuyabilirsiniz. Tabii ben biliyorum. Evet. En son burada doğdum. Çünkü şey olmuştu. Benim karakterim üzerimde nasıl? Ne? Ah be. Ben ölmüştüm Seanodonlardan, o yüzden öyle oldu. Evet ya. Gerçekten de en başa döndük. Sabah olurken işte burası. Maalesef Heanodon tarafına katledilmiştim. Ama Heanodon'a intikamımı alacağım. Alacağım. Tabii şu gereksizleri atsam çok iyi olur. Maalesef taş aletlerle halledeceğiz bu işi. Kötü taraf bu. Ben de taş aletleri kullanmayı sevmiyorum ki. Ben demir kullanıyorum. Ama maalesef mecburi karakterimizin eşyalarını almak istiyorsa. Üret gitsin. Sağlığı arttıralım. Ekranlar. Şimdi taş kazmayı yaptık. Baltayı yapmak zorundayız. Yapmayı da istemiyorum ki. Ben demir kullanırım. Demir, demir. Olsun, bununla idare edeceğiz. Dur ben şunu şimdi kıracağım. Kırıldı. Orada karbonist benim gözüme kestirildi. Acaba bana bir tanecik deri verir mi? Çünkü Heanodonlar bololardan takılıyor böyle bolo, bolalara. sekizdeki yani. Atıyorsunuz, hareket edemiyor. Yani bağlanıyor bir an şeye. Bu da çok iyi. İntikam hikayesi ben kaç gün kaç kaç hep yazarım arkadaşlar. Çünkü intikam benim göbek adımdır. Sinirlendim şimdi Heanodon'a. Ah! Gel. Gel. Gel, korkmuyorum senden, gel. Ha!
Ha şimdi gel sen bana. Seni istiyorum Karbonis. Deri için. Sırf deri için. Evet. Arkadaşlar. Evet. Al. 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 Oh. Vurma bana. Evet. Mızrağı atmayacağız. Çünkü saçlarıma ne oldu benim ya? Hah. Mızrağı atmayacağız çünkü onu Hyaenodon'un kafasını kafasına saplayacağız. Bu arada birazcık korkuttuysam size özür dilerim. Sinirliyim de birazcık Hyaenodon'a. Birazcık da denilemeyecek kadar sinirliyim. Şimdi bolo yapabiliriz. Oyun beni en başa alıyor. Bu arada böyle dağa çıkmak birazcık bizim için tehlikeli. Üşüyor, üşüyüp ölürüz ha. Bizim şimdi şey yapmamız lazım. Burada kötü bir haberim var. Benim dino kuş öldü. Maalesef. Evcilleştirdiğim uçan dinozorum öldü. O Hyaenodonlar yüzünden ya. Sinirlendim. Sinirlendim. Hyaenodonları kim bu oyuna ekledi? Hyaenodonları bu oyuna kim ekledi? Çabuk çıksın ortaya. Sırf oyuncuları böyle sinir etmek için kahkaha atıyorlar bir de ya. Kahkaha atanlar işte şu Hyaenodonlar. Hani sırtlana gülerler ya. Ben bir sırtlanın bana gülmesine izin veremem kardeş. Ah, bence şimdi deyince sabah oldu. Tehlikeli sularda yüzüyoruz biz şu an. Çünkü buralarda tehlikeli hayvanlar var. Rex çıkarsa, yani T-Rex çıkarsa benim iş bitti. Bu T-Rex'i tutmaz ki. T-Rex'i tutan zincirli bola. O da büyük yırtıcılar için zincirli bola. Küçük yırtıcılar için değildir. Adadaki pek tek Pterodon'u ben evcilleştirdim ya. Hah, bakın orada benim öldüğüm yer. Orada Hyaenodonlar beni orada öldürdü. Tabi şimdi işleri birazcık değiştireceğiz. Artık tam tersi olacak. Orada ben Hyaenodon'u öldüreceğim. Hyaenodon'un bir şeyini de almayacağım. Benim tek düşmanım şu an burada Hyaenodon. Bu arada ben Smilodon'u evcilleştirmiş miydim? Sanırım evcilleştirdim. Ha, ben şu an tek istediğim Hyaenodon'u öldürmek ha.
<clears throat> Elimde sallıyorum onu çünkü Beyanada'nın kafasını atmak için, kafasına diyorum ya. Düş, onu böyle şey yapmak için. Kim oradaydı? Nerede? Ben öldü mü? Korkuttu beni ya. Karakterin şeyi beni korkuttu ha. Eyvallah. Teşekkür ederim. Burayı ben korktuğum zaman atmasam iyi olur arkadaşlar. Benim şimdi Smilodon ne yapıyor? Ee, Smilodon ölmedi değil mi? Dur bir listeye bakalım. Grup listesine. Oh. Smilodon'um ölmedi. Allah'tan. Az kalsın ağlayacaktım burada oturup. Neyse. Zaten civardaki tek Smilodon'u ben evcilleştirdim. Hiç kimseye söylemeyin ha. Buradaki tek Smilodon benim. Ha, bunlar pasif pasif. Bunlardan korkmam. Ne haber Ankilo? Erkek Ankilo. Çok güzel. Tabii Ankilo evcilleştireceğiz. <clears throat> On. Orada bir dakikalık bir şey gözüktü. Oyunda bug oldu bak. Bazen böyle bir anda bir canlı çıkıyor. Bazen de kendiliğinden ölüyor. <clears throat> Yiyebilir miyim? Eyvallah. Sağ ol. Eyvallah. Her şeyde eyvallah demesem iyi olur. Teşekkür ederim diyeyim. Benim Smilodon. Oh! Kaç saattir sen orada bekliyorsun Smilodon? Benim orada Smilodon var gördüğünüz gibi. Kaç saat ben hayvanımı beklettim, benim kendi hayvanımı. Smilodon çok özür dilerim sana. Çok özür dilerim. Seni burada çok beklettiğim için. Hah. beş beş levelsin. Oh oh. Düşmemem lazım. Düşmemem lazım. Bilmek için eğer tak. Evet taktık eğer. Havada durmadım mı ya? Özelliği yok, sadece ısırıyor. Tamam o da olsun. Bu da benim için iyi. Hızlı koşuyor. Bak bu iyi kardeş.
Çok güzel. Şimdi siz Smilodon'umuzu evcilleştirdik. Video bitmez. Yok kardeş. Ankilo evcilleştireceğiz şimdi. Koş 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 koş. Havalı durmadı mı bu sizce arkadaşlar? Havalı bir Smilodon oldu. Tehlikeli bir yırtıcı evcilleşiyorum. Kendime çok gurur duyuyorum. Tabii beş level olduğuna bakmayın. Güçlendireceğiz biz bu Smilodon'u. Çok güzel. Ben buna bayıldım. Kaç yıldır sen burada bekledin? Hı? Umarım yolumu kaybetmem. Ankilo vardı yolumuzun burada. Evet, doğru yoldayız. Henadon umarım böyle oyunculara saldırmaz. Saldırmaz derken böyle Smilodon'a binmiş oyunculara. Sadece bunun adını koyacağız. Şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bizim bunu eve götüreceğiz. Eve götürdükten sonra da Ankilo evcilleştireceğiz. Zaten Ankilo'nun nerede olduğunu siz de gördünüz. Çok basit bir yerde. Evet, koş koş koş. Le Oo! Çok yüksek zıplıyor. Bu çok iyi. Arkadaşlar kanalıma abone olmazsınız. Bu sizin üzerine zıplar, sır, e, zıplar ona göre ha. O yüzden kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı şekilde isterseniz Ark, benim Ark sunucuma da girebilirsiniz. Oradan sizinle çok güzel şeyler yapabiliriz. Tabii ben sunucu nereden yapılıyor onu bilmiyorum. Bilenler yapsın. Evet. Şimdi biz bu Smilodon işini hallettik. Hadi Smilodon. Smilodon. Senin etin var mı? Var. Bu arada size bir e, ipucu vereyim size Ark'ta. Eğer bir ulu kurt evcilleştirdiyseniz ulu kurt eğeri aramak zorunda değilsiniz. Çünkü ulu, ulu kurtlara eğer siz binebiliyorsunuz. Aynı şekilde Machops'ları da. Machops'ı evcilleştirdiğinizde onlara binebiliyorsunuz. Bu da çok iyi bir şey değil mi? Burada video, video bitmez. İsmini koyacağım bunun. Aa, şimdi koyacağım. Evet, sana isim koyacağım. Seçenekler. Adını değiştir. Kırık diş. Kırık diş. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu arada bu bizim kırık diş sizce şey benziyor mu? Sizce bizim kırık diş e, Far Cry Primal'daki ki kanlı dişe biraz benzemiyor ama yaralarını birazcık koysak böyle tam bir şey olur. Ankilo eğerini verelim. Eyvallah.
O sırada hızlı gidiyor. Hop. Hadi kırık diş. Çok sevdim kırık dişi. Level atladı. Bakalım nasıl seviniyor bakalım kırık diş. Ha şimdi kanlı diş oldu. Bence mantıklı oldu arkadaşlar. Yarası çıktı. Neyse. Yarası çıkması da birazcık kötü çünkü canınızın azaldığını gösteren bir belirti insanlarda yok. Ama yeni gelen Eskender sürümüyle artık anlayabiliyorsunuz canınızın ne kadar azaldığını. Yaralar geçti. E bu kadar mı hızlı? Oh ne iyi. <clears throat> Bu arada çok güzel ya. Yorumlarda size bekliyorum. Ee, aynı şekilde bunu sevdiyseniz yorumlara istediğinizi yazıp aynı şekilde de kırık diş yazın. Çok güzel değil mi? Dişlerini kırsak tam ismine uygun olur. Ama şimdi kırsak da ayıp olur değil mi? Kırık diş. Göz, ne güzel dişleri var. Zümrüt gibi dişler. Evet. Oradan gitmek istemiyorum ama mecburi. Mecburen gideceğiz. Mecburen. Mecbur, mecburen. Hızlı olmasını sevdim ha. Pteranodon acaba bizden korkarlar mı? Korkarlarsa bu çok iyi. Şimdi bir de Ankilo evcilleştireceğiz. on on tane bayıltıcı ok. Yetmezse biz şey, taş toplayıp sapanla bayıltacağız. Aa, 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 Allosaurus, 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 Allosaurus. Ben bu Allosauruslarla kapışamam. Kapışamam, kapışamam. O, o ben o Allosaurusları görmüştüm. Oyunun ilk başlarında beni öldürmüşlerdi. Hatırladım. Onlar. Allosaurus sorunumuz olunca onları da avlarız. Yani bayıltırız. Sen beni burada bekle kırık diş. O dur, bu er, dişi miydi? Erkekti bizimki ha, evet o. Atıyorum. Bir, iki, üç. Kaçmıyor şu an. Bayılacaksın değil mi? Gelmiyor. Hah şimdi kaçıyor. Ha De bayıldı. Ha şöyle. Huzur ver biraz Ankilo. Kuyruğundakini alayım. Ha. Aa, dur dur dur. Dur ben sana şimdi bunu koyayım. Meyveler yer bu ankilolar. Evet. Sın. Keşke oyunda sevme olsa ne iyi olur. Sanki uyanık. Aa, zıpladığınızda da ileri gidiyor. Fakat biraz pahalı ya. Güzel bir bayılma yapmış ya. Oyuncu, oyunun yapımcıları çok iyi bir bayılma yapmış ya. Vurmayacağım, vurmayacağım. Cephane yok diyor zaten. Çok iyi ya. Bayılması çok iyi. Kaç levelsin sen abi? Ee, kaç level olduğunu yazmıyor. otuz iki level. İlk kez nadiren olsa da bir şey gördük. Şimdi bunun e, evet yok. Hız evcilleşmiyor ama şimdi işimizi görür. Cephane yok ya. Ne diyorsun sen? Evet şimdi. Bunu evcilleştirelim. Evet. Bunları ye. Bayılması artsın diye. Neyse arkadaşlar bu hız. Evet neyse. Neyse arkadaşlar şimdi videonun sonuna geldik. Bu çünkü hızlı evcilleşmeyecek Ankylosaurus. Çünkü çok yavaş yiyor. Tabi hızlı yiyor ya. Ya burada videoyu bitireyim. Evet. Evet arkadaşlar kanalıma abone, videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın ve bildirim zilini açıp yeni videolardan haberdar ilk siz olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.